Merhaba Çiftçi T V izleyicileri, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. Bir koyuncu programıyla da sizlerle beraberiz. Bu hafta İzmir Bergama ilçesindeyiz. Zeytindağı mahallesindeyiz. İşletme sahibi Ahmet Bey bizi çok güzel ağırladılar. Onunla güzel bir söyleşimiz olacak. Çok güzel koyunlarımız var, lakunlar var, sufolklar var. Çok güzel, değişik, eğlenceli bir işletmeye benziyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Adım Ahmet Demirci. Uzun süreden beri koyunculuk yapıyorum. İthalat da yapıyoruz. Genelde de koyun yemi üzerine çalışıyoruz. Ot yetiştiriyoruz. Reygras, fi, yulaf.
Kaba yemleri o zaman mümkün mertebe üretmeye çalışıyorsunuz.
Kaba yemleri kendimizden kendimizden karşılıyoruz. Evet.
Hangi ırklar var Ahmet abi işletmemizde?
Yoğunluk lakon var. Az miktarda şu anda Swift tarım var. Az miktarda Suffolk'um var. Eski parçalardan kalanlar, satmadıklarımız onlar yani duruyor burada. Hem de denemiş oluyoruz, görmüş oluyoruz yavruların arasındaki farkları. Merinos var. Çok az Indo-Frans var.
Abi süt parası ne yapıyor? Kaça alıyorlar sütü?
İşte sütü ucuz alıyorlar ya. Süt burada ucuz. Mesela şeyde Akdeniz'de e, daha insanlar talep var koyun yoğurduna. Oralarda dokuz lira on lira duyuyoruz arkadaşlarla konuşunca. Burada yedi lira. Allah bereket versin yani yedi lira da kötü para değil ama yani bir tarafta dokuz lira varken bir tarafta yedi lira. Burada da işte sıkıntı şu, yani birliklerimiz bizim güçlenemiyor maalesef birbirlerini yemekten. İşte bunlara el atamıyorlar.
Hmm.
Şunu bunu diyemiyorlar. Bakın keçi kalmadı mesela.
Evet.
Ee, yok yani insanlar zaten gütecek çoban da yok, tamam amenna da yani keçi yok. E, keçi de bakma sen yani keçi de olmadığı zaman peynir sert ve beyaz olmaz yani. Keçi sütüne de ihtiyaç var.
Doğru.
O, inek hadi bir şekilde oluyor gidiyor ama inekçilerin de birlikleri düzgün değil. Zaten kaç para alıyorlar. İnekçilik de zor. Allah yardımcısı olsun insanların ama bizim yani ilk önce bizi birliklerin anlaması lazım. Birliklerin savunması lazım. Birliklerin öyle bir faaliyetleri yok. Çıkıyor işte koyun keçi birliği süt topluyor. Allah razı olsun onu bari topluyor da. E, işte Akdeniz'de duyuyorum yani dokuz lira. Anlaşmış arkadaşlarım. E, bize geldi mi yedi lira.
Şimdi lakunlarımız var. En çok merak edilen soruları sorayım sana. Süt verimleri nasıl bunların? Ondan sonra ikizliklerini konuşalım. Önce süt veriminden başlayalım.
Şimdi süt verimleri şöyle. Ben tek sağım yapıyorum. Neden çift sağım yapamıyorum? E, sağımhanem yani çok geliştirmedim sağımhanemi. Çift sağımda e, bayağı zaman alıyor. Bir de kuzuyu emdiriyorum. Sağımdan sonra yaklaşık kuzuyu da üç buçuk dört ay emdiriyorum. Ama lakonlarım bir litre civarı süt veriyor. Ortalama bir litre civarı. Hem mesela bunun içinde üç dört litreleri verenler de var. Ama tabii ona göre yemleme yapacaksın, ona göre bakım yapacaksın. E şimdi çiftliğim ona göre değil. Ben meraya çıkarıyorum. Yani mera dedim gene kendi yerlerim, Reygras'a çıkarıyorum. Ondan sonra sağımda sadece iki yüz elli gram civarı yem veriyorum. Koç alacağı zaman süt yemi vermiyorum.
E, arpa veriyorum. Bir kilo ortalamalardayım e, süt olarak lakonlarda.
Tamam, çok güzel. En çok merak edilen ikinci soruda ikizlik oranları ne durumda?
Şimdi ikizlik oranları da şöyle kardeşim, biliyorsun flashing çok önemli. Bana gebe gelenlerde ikizlik oranım bir dört bir altı arasında. Bende e, gebeleşenlerde yaklaşık iki.
Ya öyle olması lazım çünkü bir dört bir altı dediğimiz zaman lakun için aslında çok düşük bir rakam ama tabii dışarıdan satın alma geldiğinde ya ne şartlar altında olduğunu bilmiyoruz.
Yani dostum, yani kim olursa olsun satçı hayvana bakmıyor.
Doğru, doğru.
Yani gebe alacağım diyorsun. Sen burada prosedürleri bir koyunu görüyorsun, seçiyorsun, ayırıyorsun orada. Ondan sonra buraya geldin, işlemleri yapacaksın. Koyun geleceği zaman orada bakımı düşüyor koyunun. O arada da koçtan geçerse yani düşüyor, düşüyor.
İkizlik oranı düşük oluyor ama burada yapmış olduğum beslemeyle iki ikizlik oranını, yani yüzde yüz dediğimiz ikizlik oranını yakalayabiliyorsun.
Oluyor, oluyor. Yani şey de çok fark ediyor Yasin'cim. O mesela orada gebe kalıp doğan kuzuyla isterse burada üç ay geçirsin, hiç önemli değil.
Hmm.
Burada gebe kalıp doğan kuzunun anneye sarılması, gelişmesi de çok fark ediyor. Bak bu padok başka, bu padok burada gebeleşti, burada doğdu. Araları aşağı yukarı bunların on beş yirmi gün ama fark ediyor yani. E, süt ırklarının gelişimi biraz daha et ırklarına göre geç oluyor yani.
Estağfurullah. Geç oluyor. Bu fark ne kadar oluyor Ahmet abi? Yani bir Suffolk'un kuzusu işte üç üç buçuk ayda kırk beş kilolara erişebiliyorken bir Lakun'un kuzusu beş ayı buluyor.
beş ayı buluyor. Beş, bir kere bir buçuk iki ay muhakkak oluyor yani fark. Aynı bakımda, aynı kotrada o şeyler de var, anadan ayrılıklarımız da var ama yani şu da var, onu da sana belirteyim.
Fark oluyor.
Lakona mesela başka bir tane et ırkı binerse de kuzu çok daha müthiş gelişiyor.
Sütlü koyunların soğutulması geldiğinde, yani sütünü çekmesini istediğimizde sütünü çekmiyorlar.
Evet.
E, Lakun koyunundan bahsediyoruz. Çok uzun bir laktasyonu var.
Evet.
Sütünü nasıl soğutuyorsunuz?
Şimdi sütü soğuturken iki tane bir geleneksel yöntem var. O bildiğin gibi ineklerde e, nasıl yapıyorsan işte gün aşırıp sağıp soğuk suyla yıkamak gibi. O her zaman çalışmıyor. E, ona homeopatik ilaçlar yaptırıyoruz. beş gün ağızdan onu giriyoruz ve tekrardan gün aşırarak beş sağımdan sonra kesme kesiliyor yani. Genelde de kesebiliyoruz o şekilde. Ama diğer türlü işte yok aç bırakalım bilmem ne. O çok rentable bir şey bana gelmiyor. Neden gelmiyor? Sonuçta bir de kuzunun beşinci ayında oluyorsun. Tam gelişçi aydasın. E, bir taraftan da ya anneye aç bıraktın mı başka şeyler, bir de ikizlik çok yüksek.
Evet.
Başka şeyler başına dert olabilir. Ondan yemi memi kesme gibi ya da otu kesme gibi, yemi kesme demeyelim de otu kesme gibi bir şansımız yok. Onu işte gün aşırıyoruz ya da e, üç kere beş kere gün aşırıp sağıyoruz. Ya da işte o kurutma homeopatik ilaçlardan kullanarak kurutmaya çalışıyoruz.
Siz bu homeopatik ilaçlara biraz işletmenizde fazlaca yer veriyorsunuz.
Evet, onun neden memnunum.
Memnunsunuz herhalde.
Neden memnunum? Bir, Piyasaya çıkan antibiyotikler işte sütü bozu, bozabiliyor. Bozmayanlar çalışmayabiliyor. E, süt koyunu çalışıyorsun. E, düzgün süt olsun istiyorsun. Kendin evde içeceksin. İşte peynir yapacaksın, yoğurt yapacaksın. Niye yani antibiyotik kullanasın? Bunları kullandığımda da çözüm alabildiğimi gördüm. Antibiyotikten de mümkün mertebe uzak duruyorum.
Tamam.
Ama mecbur kaldığımda kullanıyorum. Bak hiç sıfır, sıfıra gelemedim.
Tamam, yani mutlaka çok ihtiyaç olduğu anlar, zamanlar olabilir, kullanılıyor olabilir ama yoğunluğu bu tarafa kaydırmak da aslında üretilen sütün sağlığı ve kalitesi açısından da çok önemli bir tercih olmuş oluyor.
O da yani kullan, kullanıyorum. Aynen, aynen. O bir de e, homeopatik ilaçları genelde ağızdan kullanıyoruz. Ağızdan kullanın, kullandığın için iğne stresi de olmuyor.
Çok güzel.
Yakalama işte şu bu stresi de olmuyor. Şu anda koronadan dolayı parça satışları vermiyorlar. Tır bazında satışlar oluyor.
O zaman yurt dışından hayvan almak isteyenler direkt kendi atlarına geliyor hayvanlar, öyle mi?
Aynen, aynen. Kendi atlarına kapasite izinlerini kendileri alıp bir tır veya yarım tır bölüşerek getirilebiliyor.
Alt sayı var mı? En az kaç adet?
yüz, yüz, en az yüz adet olmak üzere kendileri kapasite raporunu kendi ilçe tarımlarından alıyorlar.
En az yüz adet olmak şartıyla. Şimdi burada nelere ekiyoruz? Ne kadar dönüm ektiğimizde ne kadar koyuna yetirebiliriz? Biraz da onu alalım senden.
He, şimdi orada şöyle bir şey var Yasin. Ee, iki tane ot ektiğinde bizim sulak yerlerimiz iki ürün yapabiliyoruz. Önce ryegrass dikip koyunu yayıyoruz.
Hmm.
Sonra bir zaman sonra eğer ayırabilirsek şeyi e, kendimize bir kısım parçaları onlardan ot paketliyoruz veya silaj yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
E, silajı ryegrass'ın silajını da sağım koyununda kullanıyorum. Normal koyunda çok kullanmıyorum. E, onu yapabiliyoruz. Ondan sonra da sorgum dikiyoruz. Sudan sorgum.
Hmm.
Sonra koyunu onun içinde yaydığımız kadar yayıyoruz. Onun belli dönemleri var tabii. Ondan da biçtiğimizi biçiyoruz, paketliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Normalde de yerin kalitesinden ilgili bu tabii de. Normalde yarım dekar yer yaylım için bir koyuna yetiyor.
E çok iyi.
Çift türünde. Ama şu orada şimdi ya, yağmurda çıkamadı. Mesela bugün çıkamadı koyun. Yağmurda çıkamadığın zamanlar işte efendime söyleyeyim e, yeri tekrardan işledin, tekrardan ektin. Oralarda birer ay kayıpların falan oluyor. O, onlarda da işte o bıraktığın, biçtiğin otları kullanıyorsun. Böyle gidiyorsun yani. Süt koyununda talep var. Haklı olarak var. Çünkü bizim mesela sakızımız bunları tutmuyor. Laktasyonu çok kısa abi. Sakızın. Bir, iki, meme sarkıyor. Sonra kuzu kapamıyor. Meme başları ireliyor. Kuzu kapamıyor doğduğunda. Biliyorsun yani. Zaten iki yüz üç yüz doğuruyor.
Evet.
Tamam eyvallah da kapamıyor. E, oturdu mu halk elinde ıslah olmuyor abi. Yani ne, herkes oturuyor. En güzel koçu seçiyorlar. Sen de gidiyorsun işte seçmelere. Tamam koç çok güzel de iyi. Ne yapıyor? iki yüz üç yüz tamam eyvallah. Başka? Dişisi nasıl? Süt verimi nasıl?
Laktasyon süresi nasıl?
Laktasyon süresi nasıl? En önemlisi yani sakızda benim en büyük gördüğüm handikap bir tanesi. Meme hemen sarkıyor. Meme başları büyüyor. İki doğum sonra kuzu memeleri alamıyor.
Yani bizim kendi koyunumuz yani sakız. Yaptım yani.
Aslında sakızı ben çok seviyorum.
Anlatabildim mi?
Ama e, sakızı biz yanlış kullanıyormuşuz gibi geliyor bana. Sakız ikizlik oranının arttırılması için, süt veriminin arttırılması için diğer farklı ırklarla melezlenmeye çok müsait bir ırk. Zaten saf sürüler halinde büyük sürüler olarak bakamıyoruz sakıza.
Evet.
Yani iki yüz koyunluk, üç yüz koyunluk bir sakız işletmesi dediğiniz zaman bir sürü sıkıntı çıkıyor. Çünkü sakız koyunu büyük sürü koyunu değil.
Evet.
yirmi, otuz en fazla kırk adet koyunun olduğu sürülerde bakılırsa çok güzel. Ama bugün şimdi otuz tane koyun bakarak da iyi bir gelir elde edemiyorsunuz. Sürüyü büyütmeye kalktığınızda da sakızla ilgili bir sürü sıkıntı yaşanıyor.
Evet.
O yüzden biz aslında ülke olarak sakız koyununu, gerçi yakınlarda yapıldı işte Bafra koyununun oluşturulması için Karayaka'yla melezlediler, Bafra koyunu çıktı.
Hı.
Güzel bir şeydi. Sönmez'de ırkında kullanıldı oluşturulması için. Biz sakızı bu tarz yerli olabilir, yabancı ithal ırklarda da olabilir. Melezlemelerde kullansak, biraz süt verimini, biraz ikizlik oranlarını arttırmak için kullansak aslında çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Çünkü zaten şu da şunu göstermiyor mu? İzmir'deyiz, Bergama'dayız. Güzel bir işletme. Otunuzu kendiniz ekip dikip biçiyorsunuz. Koyunlarımız Lacaune.
Ama
Yani bunun mutlaka bir sebebi olması lazım.
ama şimdi e, süt verimi düşük Lacaun'a göre.
Heh, işte onu diyorum. Yani yoksa sen zaten burada sakız bakardın.
Yani laktas, laktasyon yüz seksen iki yüz litre sakızın ki. Yani iki yüz yirmi litre. Çok nadir vardır belki, bilmiyorum yani onları. Bana gelmedi. E, bunların eline aldığın üç yüz elli dört yüz litre abi. Şimdi oradan bir şeyim var. E, handikapı var yani. İşte dediğim gibi kalabalık yapamıyorsun.
Evet.
E, o, onlar şey handikap. Ama mesela diyelim ki koçu mu kullanacaksın? Koyunu nasıl kullanacaksın? Her koç açamıyor sakızın kuyruğunu. E, böyle sıkıntılar var. Ama halledilir mi? Halledilir. Halledilir de üstad zaten zaman çok çabuk geçiyor yani.
Doğru doğru.
Şimdi bunlar insanların, halkın yapabileceği bir şey değil.
Bu bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Yani devletin kontrolü ve gözetimi altında yapılacak çalışmalar.
Aynen aynen. İşte sönmez koyunu yapmışlar. Tamam yapmışlar. Kaç? Yüzde elli elli mi? E, giriyorsun ayırmaya, işte gözden ayırıyoruz biz. Kan, yani ne gerek var yani kan testine bilmem ne. Biz biliyoruz ya işi. Tamam bunlar bunlar bunlar. Yok öyle bir şey abi yani.
Türkiye'nin bugünkü hayvancılıktaki açığını kapatabilecek olan hayvancılık kolu gerçekten koyunculuk mu? Ne düşünüyorsun?
Koyunla kapanır diye düşünüyorum. Ama ilk önce insanların et yemeyi öğrenmesi lazım. Bizim insanımız hani et yemeyi de bilmiyor. Oturduğun zaman bugün bir kasaba yüzde sekseni zaten et çok pahalı da yüzde sekseni belki de mecburiyetten veya belki de yüzde doksanı kıyma alıyor. Kıyma türevi alıyor. Ee, ama koyunla et açığının kapanacağına inanıyorum. Ee, neden kapanacak? Meralarımız bizim zaten kısır. Zaten kaba en pahalı. Ee, getirdiler işte çeşitli ırkları, limuzin getirdiler, şarole getirdiler. E ne oldu? Kaba en pahalı. Bekle, doğut, şunu yap, sonra kasaba kestir.
Süreç çok uzun. Yiyor yiyor.
Yani bir de süt almayınca E, hep zarar ettiler. E, o, o işletmeler de dönecek. Mecbur herkes dönecek yani koyuna. Dönmek zorundayız. Başka şansımız yok. Ha, koyuna da dönerken eğer meramız yoksa mecbur sağım koyununa döneceğiz. Veya sağım keçisine döneceğiz. E, meramız varsa onu da değerlendireceğiz. Yani çabuk hızlı et alan ırklara döneceğiz.
Ben şuna inanıyorum Ahmet abi. Şimdi bizim meralarımız bundan otuz kırk sene öncesine gidildiğinde çok daha verimli ve fazlaydı.
Evet.
Son zamanlarda baya baya azaldı.
Evet.
Ama bu aslında bizim ülkemizdeki koyunculuğun da e, son yirmi, yani son birkaç yılı değil de yirmi otuz yılının aslında röntgen filmi gibi koyunculuk da azalmıştı. Şimdi koyuna bu son zamanda gösterilen ilgi, yetişen yeni neslin biraz daha böyle bu işe özenmesi, sanki meraların daha elverişli, daha faydalı hale geleceğine e, inandırıyor beni açıkçası. Çünkü koyunculuk yapmak isteyen herkes artık şunu konuşmaya başladı. İşte suni meramızı oluştursak, mera bitkisi eksek, az önce senin bahsettiğin gibi paylamalı bir şekilde otlama yaptırsak. Yani koyunculuğa bu şekilde yaklaşılırsa ister istemez meralar da zaman içerisinde toparlamaya başlayacak diye düşünüyorum açıkçası.
Ya inşallah olur. Yani meraları toparlarlar inşallah. Ya da e, çiftliğini kurup önündeki arazisini değerlendirir insanlar. Şimdi burada mesela koyun yaparken ben kendi bölgem için söyleyeyim. Koyun yapıyorlar. İşte pamuk para yapıyor, pamuk ekiyor. Ne ekiyorsun kardeşim? Bırak koyun. Ama adam kazanamadığı için mecbur onu ekiyor. Anlatabildim mi?
Evet.
E, kazanması lazım. Ha, hep de devletten beklemeyelim. Tamam eyvallah ama yani birazcık birliklerin ilgilenmesi lazım. Bir şeylere el koymaları lazım. Dediğim gibi Türkiye'nin bir tarafında bir tarafında bile fiyat tutmuyor. Kuzuda da tutmuyordur bıçak fiyatlarında görüyorsun.
Tutmuyor, tutmuyor, tutmuyor.
Yani
İlçeden ilçeye değişiyor.
değişiyor. Yani
Ama bir lira ama iki lira ilçeden ilçeye değişiyor.
yani birliklerin biraz daha işi ele alması lazım. Başka türlü olmaz bu işler. Hatta hatta mesela yabancılarda birlikler artık e, koç bankaları kurmuş. Yani hadi spermayı yapmasan bile kur yani. Veyahut da de ki işte Yasin'de bu koçlar var. İşte Ahmet'te bu koçlar var. Bil yani kendine kayıtlı olanları. Onu bile bildiğini zannetmiyorum birliklerin.
Bizim en büyük eksiklerimizden biri aslında bir de ırk birliklerinin olmayışıydı.
Tabii tabii o, o büyük eksik. O büyük eksik.
Ama bu zaman içerisinde oluşacak gibi. Sanki son yıllarda devlet biraz daha böyle damızlık koyun keçi birliklerini biraz daha ırk birliklerine, ıslah birliklerine döndürmeye çalışıyor gibi bir görüntü var aslında. Sanki bundan on sene ya da beş sene sonra yavaş yavaş ırk birlikleri kurulmaya başlayacak gibi bir izlenim var. İnşallah olur.
Ya inşallah olur, olması lazım. Yani mesela Türkiye'nin büyük ayıbı bence sakız birliğinin olması lazım. Şart. İşte Merinos Birliği ya da Karacabey Merinosu Birliği hatta hatta olması lazım. Şart yani.
Türkiye'deki koyun varlığının yüzde kırk dördünü Akkaraman koyunu oluşturuyor.
Yani evet.
<laughs> En azından onun olması lazım.
<laughs> Karaman. En azından Karaman Birliği kur. Yani Akkaraman kuramasan da kurman lazım. Ee, ki hiç olmazsa kimde ne koç var, ne var, ne yok onları bil. Ee, getir, getirmen gerekiyorsa ıslahını yap. İşte halk elinde ıslah diye bir proje başlattılar bir aralar. Nedir ne değildir durumu bilmiyorum. Yani devlet, ben de tamam kayıtlıysam birliğe bana da demesi lazım. Desin ben kabul ederim. Yani işte sen şu olacaksın. Çiftliğinde de sadece bu ırk olacak. Ee, bunları ben senden istediğimde de bu, bu, bu damızlıkların olacak. Bitti. Gelsin denetlesin. Aşılarımı da birlik yapsın. İlçe tarıma bırakmasın. İlçe tarım zaten gerçekten burada ilçe tarım çok iyi çalışıyor. Ama e, birlik ne yapıyor? Yani bizim artık kendi kendimize göbeğimizi kesmemiz lazım. Kesmek için de birliklerin faal olması, sahaya inmesi lazım.
Bu hafta bu koyuncu programımızda koyunculuğun acısını tatlısını konuştuk. Bizleri işletmesinde çok güzel bir şekilde ağırlayan İzmir Bergama'da Ahmet abimize çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta başka bir programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.